Değerli SEDAŞ yetkilileri, saygıdeğer muhtar arkadaşlar, değerli basın mensupları. Burada yapacağım eleştiriler şahısları ve kişileri bağlamıyor. Onu öncelikle belirteyim. Sadece kurumsaldır.
Yani eleştirileriniz tabii ki yapacaksınız.
Hayır, ben kişi ve kişilere ait eleştiri yapmıyorum. Kurumsal eleştiri yapıyorum.
Evet.
Önce onu belirteyim.
Tabii ki.
Kar yağdı, elektriklerimiz kesildi. SEDAŞ ekipleri arızalara yetiş- yetişemez duruma geldi. Doğaldır. Elemanlar karda kışta nasıl çalıştıklarını ben de biliyorum. Çünkü ben de elektronik teknisyeniyim. Biliyorum arkadaşlarım nasıl çalıştığını. Onlara bir sözüm yok. Onları bu, bunun dışında bırakıyorum. yüz seksen altı telefonu bloke oldu. Cevap veremez duruma geldi. E buradaki telefonlar da hakeza öyle. Çaresiz vatandaş muhtarını arıyor. E bu zavallı muhtar da ne yapsın? Size ulaşamayınca belediye başkanını arıyor ya da ilgili kişiler arıyor. Sakarya'da ve ilçemizde birçok yerlerde yeni yıla karanlık girildi. Bu da üzücü bir şey. Burası tabi batı, doğu değil, batı. Sadece benim sokağımda beş gün sokak lambaları yanmadı. Akyazı merkez. Şimdi eleştiriler uzun ama ben vaktinizi almak istemiyorum. SEDAŞ'ın elektrik dağıtım para tahsilat merkezleri çok iyi çalışıyor gerçekten. Birkaç gün elektriğiniz parasını ödemediğinizde hemen e, tornavida penseyle kesmeye geliyorlar. Bu güzel. Yatırım yapabilirsiniz çünkü paranız var, gerçekten vergi rekortmenleri sınıfına giriyorsunuz SEDAŞ olarak. Onu da biliyorum.
E, onu anlayamadım muhtarım.
Paranız var, vergi rekortmenleri kısmına giriyorsunuz. Tahsilatınız çok iyi demek istiyorum. Şimdi on santim, on beş santim kar yağınca şehrimizde bunlar sık sık oluşuyor. Benim yıllardır daha önceden de sizin kamudaki görevinizde de şunu söyledim. Akyazı'daki şehir şebekesinin yer altına alınması diye büyük mücadele verdik. Olmadı. İhale aşamasına geldi, olmadı. Şöyle oldu, olmadı, böyle oldu. Bu sistemin yerin altına alınması şart. Kesinlikle. Şu an gerçekten elektriğiniz kalitesiz. Bana gelen cihazların yüzde ellisi şebekedeki hasarlardan meydana geliyor. Elektrik kalitesiz. Çünkü oksitlenme var, trafolarda sorun var. Yani bunları anlatsam şimdi destan halinde olur. Anlatmak istemiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi biz aslında şey, Karasu'lular bizden bir adım öne gittiler. Bu karda sizi protesto ettiler. SEDAŞ'ın önünde toplanmışlar. Düdük çalarak sizi protesto ettiler. Bizden bir adım ilerideydiler arkadaşlar. Onları da tebrik etmek lazım demokrasi olarak. Sayın Vekilimiz bu kadar sıkıntıları kendilerine anlattık. O da sizi Enerji Bakanlığı'na şikayet Etti. Sorunlar sizin özel, özelleştirildikten sonra sizi denetleyen kurumların da bu işte sorumluluğu var. Herkes sorumlu burada. Sadece biz değiliz. Herkes sorumlu. Özelleştirme yapıldıktan sonra da sizi denetleyen kurumlar kimlerse onlar da sorumlu. Sadece siz, sadece sizin şeyiniz, suçunuz değil ya da hatanız değil. Siz de yeni bir şirket oldunuz, yatırımlar tabii ki yatırımlarınızı yapacaksınız. Ben fazla vaktinizi almak istemiyorum. Eleştirilerim sadece kurumsaldı, çalışan arkadaşlarla ilgili değildi. İnşallah bundan sonraki gecelerimiz gündüzlerimiz gibi olur, aydınlık olur. Temennisiyle teşekkür ediyorum.